Değerli arkadaşlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine parçadan bütüne doğru Hollandacayı birlikte öğreneceğiz. Size bunları sunacağım. Hazırsanız hemen buyurun dersimize geçelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, verloren fiili verliezen fiilinin geçmiş zaman halidir. Kaybetmek, kaybetmiş olmak anlamına gelir. Verloren fiili arkadaşlar daha genel, soyut ve bazen duygusal bir kavram ya da bir anlam taşır. Kwijt fiiliyle farkı ise arkadaşlar, kwijt daha çok bir nesnenin yerini bulamamak veya bir şeyin kaybolduğunu ifade etmek için kullanılır. Genellikle yerini bulamadığımız veya geçici kaybolmalar, yani somut bir ifadedir. Verloren soyut, kwijt ise somut şeyler için kaybolma durumudur. Hemen karşılaştırma örneklere geçelim. Daha sonra da A birden alıp C bire doğru ilerleyeceğiz. Hij verloor de wedstrijd. Bakın arkadaşlar, bir maçı kaybetmek. Soyut bir şey değil mi? Bir şeyler kayboluyor ama maç kaybı. Maçın skoru, puanı kayboluyor. Peki kwijt ile karşılaştıralım dedik. Kwijt için ben je iets kwijt. Sen bir şey kaybettin mi? Somut bir şey kaybettin mi? O halde ne diyoruz? Verloren kalıcı, soyut kayıplar. Kwijt ise somut, geçici kayıplar. Hemen o zaman verloren fiiline dönelim ve A bir seviyesinden ele alıp C bire doğru birlikte ilerleyelim. Ik verloor. Ben kaybediyorum, kaybederim. Arkadaşlar, kaybetmek fiili olmuş bitmiş bir durumu ifade ettiği için gizli bir geçmiş zaman vardır. Ben kaybediyorum diyorsun ama aslında ben kaybettim dedin. Ik verloor A bir. Bu bir soyut örnektir arkadaşlar. Sadece bir örnektir. Bunu böyle tek başına zaten kullanmak biraz abes kaçar dilde. Ik verloor. Yani anlamsız bir şey gibi olur. Biraz cümleyi daha oturtalım. Ik ben verloren. Bakın arkadaşlar, voltooide tijd var burada. Ben ve verloren. Verloren g eki almıyor. Bu onregelmatig olduğunu gösteriyor. Ik ben verloren, ben kaybettim. Bu da A bir seviyesi arkadaşlar. Kendi kendine A iki ya da B bir gibi görünse de sadece geçmiş zamanın bir kurulmuş cümle halidir. Yani ben kaybettim. Peki burada het nesnesini koyalım. Het burada bir nesnenin yerini tutan zamirdir. O zamiridir. Ik ben het verloren. Ben onu kaybettim. Üçüncü tekil şahıs zamiriyle. Yani o şey dedi bir nesne, kitap, çanta, kalem diyebilirsiniz arkadaşlar, önemli. Ya da zaman ya da işte maç, tamam mı? Ik ben het verloren. Kaybediyorsun ve bir daha gelmiyor. İşte biz burada verloren'u kullan. Yani verloren daha ağır bir kayıp diyebiliriz. Ik ben mijn sleutel verloren. Mesela bisikletinle gitmişsin çarşıya, pazara geçen hafta. Sonra polise gidiyorsun. Diyor ik ben mijn sleutel verloren. Ik kan niet gaan mijn huis mesela. Ik, ben, ik kan niet gaan in mijn huis diyebilirsiniz. Tamam mı? Evime giremiyorum, gidemiyorum gibi diyebilirsiniz.
Neyse, ik ben mijn sleutel verloren A bir seviyesi bir başka cümlemizdir. Yavaş yavaş A ikiye geçeceğiz. Acele etmeyelim. Parçadan bütüne doğru Hollandaca öğreniyorum. Devam ediyoruz. Şimdi A iki seviyesine geldik verloren için. Ik verloor mijn portemonnee in de winkel. Portemonnee arkadaşlar Fransızca bir kelimedir. Money'den hatırlayın. Para demek. Portemonnee de paranın olduğu cüzdan. Port yani. Portal. Yani yer, konum, mevki, şey. Yani cüzdan. Uzatmadan söyleyeyim size. Ik verloor mijn portemonnee in de winkel. Portemonnee arkadaşlar Morokolu arkadaşlar gibi söylüyorum. Seviyorum bu aksanı çünkü. Cüzdanımı mağazada kaybettim. Cüzdan gitti arkadaşlar. O cüzdanı bulan bir daha sana da vermez. Üstüne su iç deriz Türkiye'de ama burada öyle değil. Geri getirilir sana muhtemelen. We hebben tijd verloren door de file. We hebben tijd verloren. Biz zaman kaybettik. Nerede, nasıl, ne zaman, neyden dolayı? Door de file. Trafikten dolayı. File arkadaşlar trafik demek. Trafik yoğunluğu. Trafik yüzünden zaman kaybettik. Dat weet ik niet. Echt, we hebben tijd verloren door de file gisteren. Diyebilirsiniz mesela. Zij verloren hun geld tijdens de reis. Zij verloren. Onlar kaybettiler. Neyi? Hun geld. Paralarını. Ne zaman, ne süre boyunca, ne süre zarfında? Tijdens de reis. Yolculuk, seyahat süresince, sırasında, boyunca paralarını kaybettiler. Tijdens arkadaşlar boyunca, süresince demektir. Tijdelijk geçici demek. Tijdens süresince, tijd zaman demek. Unutmayalım bunları. Heb jij ooit je sleutels verloren? Nooit hiçbir zaman, ooit hiç, tamam mı? Yani hiç kaybettin mi? Nooit hiç kaybetmedim ifadesine gelir. Heb jij ooit je sleutels verloren? Hiç anahtarlarını kaybettin mi? Bu bir sorudur. Ja, ik heb een keer mijn sleutels verloren. Bir keresinde anahtarlarımı kaybettim diye cevap verebilirsiniz. Unutmayalım. Soyut kayıplar için ve kalıcı kayıplar için verloren fiilini, geçici ve somut kayıplar için kwijt fiilini kullanıyoruz dedik. Ik verloor mijn concentratie tijdens het examen. B bir seviyesi arkadaşlar. Baba bir cümle. Sınav esnasında, sırasında, boyunca, süresince dikkatim dağıldı. Bakınız arkadaşlar, dikkatim dağılıyor demiyoruz. Dağıldı. Neden? Tijdens het examen. Çünkü exam olmuş, bitmiş. Ik verloor. Ve bir de verloor'u unutmayın arkadaşlar. Gelecek şimdiki zaman gibi dursa da verliezen fiilinin geçmiş zaman hali olduğu için her zaman geçmiş zamana vuruyoruz. İlk cümleyi ben size vermiştim ya hani ik verloor diye. Aslında o ik verlies'tir. Tamam mı? Ik verloor olarak vermemin sebebi hani verloren fiilini bir kalıp olarak alıp kullanma açısından dedim.
Ik verloor mijn concentratie tijdens het examen. Sınav sırasında dikkatim dağıldı dedik. B bir seviyesindeki cümlemize tekrardan bakmış olduk. Değerli arkadaşlar, sizlere Hollandaca parçadan bütüne doğru cümleler sunuyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna lütfen basmayı unutmayın. Zij hebben een belangrijke kans verloren. Zij hebben verloren, onlar kaybettiler. Neyi? Een belangrijke kans. Önemli bir şansı. Fırsat. Kans, şans demek, fırsat demek. Tamam mı? Belangrijk önemli demek. Een belangrijke, bu da sıfat haline bürünmüş. Een belangrijke kans. Önemli bir şans. Onlar önemli bir fırsatı kaybettiler. Bu cümlemiz de B bir'di arkadaşlar. Yavaş yavaş B ikiye geçelim mi yoksa devam mı ediyoruz? Evet, devam ediyoruz. Bu son cümlemiz olabilir B bir ile alakalı. De ploeg. Ploeg arkadaşlar takım demek, tamam mı? Team de diyebilirsiniz. De ploeg, the team verloor de finale met twee en één. Yani takım finali iki bir kaybetti. Bakın arkadaşlar, wedstrijd de maç demektir. Burada da final maçı demektir. Ne var burada? Soyut bir kayıp var değil mi? Kalıcı soyut bir kalıp. Verloren'u kullandık. Parçadan bütüne doğru Hollandacayı birlikte öğreniyoruz. We hebben ons in het bos verloren. Kendimizi, biz kendimizi in het bos, ormanda, verloren, kaybettik. Yani ormanda kaybolduk dedik. Wij hebben ons in het bos verloren. Arkadaşlar, ik ben verloren dedik. Şimdi de wij hebben verloren diyoruz. Demek ki hebben ve ben zijn fiilleri verloren için kullanılabiliyormuş. Bunu gördük. Hij voelt zich verloren zonder zijn vrienden. Hij voelt arkadaşlar, o hissediyor. Zich kendi kendini hissediyor. Nasıl hissediyor? Verloren hissediyor. Nasıl? Kiminle? Zonder zijn vrienden. Arkadaşlar olmadan kendini kaybolmuş hissediyor dedik. Ik heb mijn vertrouwen in hem verloren na die leugen. O yalandan sonra ona olan güvenimi kaybettim. Yani ik heb mijn vertrouwen verloren. Ben, ben kendi güvenimi kaybettim. Neye? In hem na die leugen. Ona olan güvenimi yalandan sonra kaybettim demektir. B iki seviyesi cümlelere devam ediyoruz. Ze verloor zichzelf in haar werk en vergat de tijd. Vergeten fiilinin geçmiş zaman hali vergat'tır arkadaşlar. Ze verloor zichzelf. O kendi kendini kaybetti. In haar werk. Ne zaman? Kendi işinde.
En vergat de tijd. O kendisini işte verirken kaybediyor ve zamanı unutuyor anlamına geliyor. Het bedrijf heeft veel geld verloren door de crisis. Het bedrijf heeft veel geld verloren. Bu şirket ya da şirket parasını kaybetti. Door de crisis. Krizden dolayı. Şirket kriz nedeniyle çok para kaybetti dedik. Değerli arkadaşlar, parçadan bütüne doğru Hollandaca Öğreniyorum kanalındaki ders videolarını beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yazmayı, WhatsApp, Facebook gibi sosyal medya mecralarında birlikte paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu gerçekten çok önemli. Hij verloor zijn kalmte tijdens het verhitte debat. Wat de situatie verergerde. Arkadaşlar, C bir seviyesi kafa yakan, beyin yakan, motor yakan bir cümle. Hararetli tartışma sırasında sakinliğini kaybetti ve bu durumu daha da kötüleştirdi. Hij verloor zijn kalmte tijdens bla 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 verloren. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir şey yaptığı süresince kendisini kaybetti dedik. Door zijn koppigheid, koppigheid inatçılık demek, verloor hij een waardevolle kans om te leren van anderen. İnatçılığı yüzünden başkalarından öğrenme fırsatını kaybetti. Arkadaşlar, C bire geldiğimizde yokuş yukarı gittiğimi biliyorum. Yani birlikte yokuş yukarı gidiyoruz, zorlanıyoruz da ama bunu zorlayacağız. Birlikte öğreneceğiz, birlikte ilerleyeceğiz, birlikte başaracağız. Verloren fiilini, verliezen fiilinden geldiğini, verloren'ın geçmiş zaman olduğunu, verloren ile kwijt arasındaki farkı, verloren fiiliyle yapmış olduğumuz A birden C bire doğru olan cümleleri birlikte öğrendik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Tot volgende les.